Evet, bu örnekte de e, x eleman reel sayılar için iki artı üç cos x ifadesinin en büyük değeriyle en küçük değerini bulunuz. Şimdi bizim bildiğimiz e, bir şey vardı. Sinüs ve kosinüs değerlerinin tamamı sinüs. Burada kosinüs geçiyor. Kosinüs x birden küçük, eksi birden kesinlikle büyük olmak zorundadır. Biz şu içerideki ifadeyi burada verilen ifadeye dönüştürmemiz gerekiyor. Önce üç ile çarpmış. Her üç tarafı üç ile çarparsak eksi üç küçük eşit üç kosinüs x küçük eşit üç olur. Şimdi bir de artı iki var. Her üç tarafa artı iki ilave edersem e, küçük eşit, şurası pardon, şu eksi üçtür, artı iki, iki artı üç cos x küçük eşit üç artı iki. Ne yaptım? üç tarafa da artı iki ilave ettim. Dolayısıyla buranın sonucu ne olur? Eksi bir olur. Küçük eşit iki artı üç cos x küçük eşit beş. Yani işte bize sorulan iki artı üç cos x, iki artı üç cos x ifadesinin beşten küçük ya da eşit, eksi birden büyük ya da eşit olacaktır. Yani en büyük ne olur? En büyük hangi değer alabilir? beşi alabilir. En küçük hangi değer alabilir? Eksi biri alabilir. Böylelikle soruya cevap vermiş oluyoruz. Aynı şekilde sekizinci soruyu da sizler yapabilirsiniz.